Kızım. Kızım, saçlarını taradın mı?
Neden?
Tara. Sonra babaya yemek mi yapacaksın?
Ha.
Ne yemek yapacaksın? Kızım.
Ha.
Babaya ne yemek yapacaksın?
Bunu yemek yapacağım.
Neli yemek yapacaksın? Kızım, babaya yemek mi yapıyorsun?
Baba yaptım.
Aferin. İndir. Yiyek mi yemek?
Makarna geldi.
Makarna mı yaptın?
Ben makarna yaptım.
Makarna yaptın. Aferin kızıma. Baba yesin. Aşkım.
Kaşık getir.
Kaşık getireceğim. <laughs> Hani kaşık nerede?
Burada.
Getir, kaşık getir. Hani babaya kaşık getir.
Burada.
Ha, aferin. Kızımın yemeği çok güzel olmuş. Kızım, ne kadar yemek yaptın?
Ne?
Yemek bitti. Biraz daha getir. Yemek bitti, biraz daha getir. <laughs>